%100 haber başlıyor. Halk arasında baharın habercisi olarak bilinen ve ısınmayı ifade eden cemrelerin ilki 20 Şubat'ta havaya düşecek. Hollanda'da 2004'te Türk aileden alınıp Hristiyan ve eşcinsel bir çifte verilen 9 yaşındaki Yunus için Türkiye hukuki süreç başlatıyor. İstanbul'da 66 yaşındaki şüpheliyi takibe alan polis, Nijeryalı kadının kafasındaki perukta 1 kilo kokain yakaladı. Tatil için geldiği Türkiye'de Türk bir mühendisle evlenen Rus kadın şiddet gördüğü ve eşi tarafından fuhuş yapması yönünde zorlandığı iddiasıyla şikayetçi oldu. Polis 1 promil ve üstü alkollü araç kullanan sürücüler hakkında herhangi bir rapor hazırlamadan savcılığa suç duyurusunda bulunabilecek. Mısır'da Arap kültürünün öncülerinden Taha Hüseyin'i simgeleyen heykelin başı çalındı. Ümmü Gülsüm heykelinin yüzüne peçe takıldı. Küba'da 2 aydan fazla süredir kanser tedavisi gören Venezuela Devlet Başkanı Hugo Chavez Venezuela'ya döndü. 2012'de akaryakıt ve LPG istasyonlarına eksik benzin verdiği tespit edilen 219 pompa nedeniyle 4 milyon 53 bin lira para cezası uygulandı. Amerikalı bilim insanları düşük proteinli yiyeceklerle beslenen farelerin birkaç ayda daha az Alzheimer belirtisi gösterdiğini belirtti. Tam 6 kız çocuğuna tecavüz edip 4'ünü öldüren Belçikalı Marc Dutroux'un af talebini öz annesi serbest kalırsa oğlum aynı kötülüklere devam eder diyerek karşı çıktı. %100 haber sona erdi.